Angle and Snap Toggle. Çizilmiş bir çizgiyi ya da objeyi belirli açılarla standart bir şekilde döndürmek ya da çevirmek için kullanılır. Sahnede serbest hareketlerle line çizimi yapalım ve bu aracı kullanalım. Çizimi yaptıktan sonra Rotate aracıyla objemizi döndürelim. Göründüğü gibi serbest bir şekilde rotate işlemi yapıyoruz. Ancak bu işlemi belirtilen açılarla yapmak istediğimizde Angle Snap Toggle aracını aktif yapmamız gerekir. Şimdi ana araç çubuğundan bu aracı aktif edip üzerine sağ tıklayalım. Açılan kutuyu inceliyoruz. Angle kısmında çevirme sırasında bu aracın kullanacağı açıları belirttiğimiz bölüm vardır. Buraya objemizin hangi açı derecelerinde dönmesini istediğimizi girebiliriz. Örneğin 10'ar derecelik bir açı kullanalım. Objemi Rotate aracıyla çevirirken sahnede açı değişimlerini gösteren sayılar çıkar. Buradan değişen açı miktarını görmekteyiz.